Selamlar herkese, ben İlter Alp'tan Harmony Gürel. Bugün Cloud9 takım oyuncularından olan HAI'ın orta koridorda Swain oynayışını analiz ediyor olacağız. Özellikle sezon ortası yamasıyla birlikte gelen değişikliklerin etkilediği orta koridor şampiyonların profesyoneller tarafından oynanmasını analiz etmeye çalışıyor olacağım bu videolarımda. Çünkü bu gelen değişikliklerle birlikte çok fazla değişim oldu orta koridor metasında. Swain hatta şu anda en çok kazanma oranına sahip şampiyonlardan biri. Hatta bütün sunucuların ortalaması alındığında %59'luk bir oranla birinci sırada. Kore'de bile Cassiopeia'dan sonra ikinci sırada yer alıyor %58 gibi oranla. Fakat profesyonellere baktığımızda kazanma oranı bu kadar yüksek değil. Bunun nedenini şimdi olabildiğince göstermeye çalışıyor olacağım. HAI'ın da çok iyi performans sergileyemediği bir maç. Swain'in zaaflarını net bir şekilde gördüğümüz bir maç. O yüzden özellikle bunu seçtim. Hai normalde çok iyi adaptasyon sürecine sahip bir oyuncudur bu arada. Cloud9'da orta koridorda oynamıştır, ormanda oynamıştır, destek de oynamıştır. Şu anda yedek rolünde olsa da zamanında eğer bilek sıkıntısı yaşamasaydı, oyuncuların maalesef korkulu rüyası bu. Bileklerinde sıkıntı meydana gelebiliyor. All Star'da bile takımını temsil edip güzel şeyler yapabilirdi. Kendini daha da geliştirebilirdi belki de. Kendini sürekli geliştiriyor. Fakat daha da iyi olabilirdi. Bu arada birinci seviyede çok agresif olduğunu görüyoruz. E yeteneğini kullanmak için rakibe. Kullandığı rün ve kabiliyetleri de size hızlıca göstermek istiyorum. Şurada kısaca durduralım hemen. Kullandığı kabiliyetler bu şekilde. Özellikle ölüm ateşi dokunuşu çok fazla tercih ediliyor orta koridor şampiyonlarının artık. Yani eski oranla daha popüler. Kullandığı ürünler de bu şekilde: kırmızılarda büyü nüfuzu, sarılarda seviye başına can, mavilerde 3 tane büyü direnci, 6 tane seviye başına bekleme süresinde azalma, cevherlerde 3 tane yetenek gücü görüyoruz. Doran yüzüğü artı 2 can iksiri başlangıcı yapmış. İlk açtığı yetenek E yeteneği ve bununla birlikte agresif olmayı tercih ediyor. Kule altında minyon kesmek birazcık zor Swain ile. Genel anlamda minyon kesmek birazcık zor. 6. seviyeden sonra yine daha hızlı kesebilmeye başlıyorsunuz fakat koridor ittirmek konusunda ideal şampiyon olduğunu söyleyemeyiz maalesef. Swain'e gelen değişiklikler Swain'i gerçekten daha oynanabilir kıldı eskiye nazaran, fakat eskiden sahip olduğu sıkıntılara hala sahip. Mobil olmayışı olsun, çok rahat kamplanabiliyor olması olsun. Özellikle 6. seviyeden önce çok çok rahat bir şekilde kamplanabiliyor ve oyundan tamamen düşürülebiliyor. Zaten Swain gibi eşyaları pahalı olan bir karakter oyuna iyi giremezse sonrasında da çok fazla bir şey yapma şansı yok. Bu arada 3. seviyede de gerçekten agresif olduğunu görüyoruz. İlk E, sonra Q, sonra W açtı. Hay.
EQ kombosu eğer doğru bir şekilde hazırlanırsa çok güzel hasar veriyor. Bu arada Hai orada güzel bir şekilde kaçmayı başardı Jarvan'dan. Hatta size şöyle göstereyim. Sadece mavi takımın bakış açısından bakalım. Burada baskın yediğini şuradan görerek anlıyor. Kuleye gitmemek yerine buradan gitmeyi tercih ediyor. Eğer kuleye doğru yürümüş olsaydı Jarvan soğukkanlı davranabilirse çok rahat bir şekilde orada skor çıkartabilirlerdi. Kule altı bile girebilirlerdi. Fakat bunu yaptığı için Hai duvarın verdiği görüş avantajını kullanarak Jarvan'ın EQ'sunu tutturamamasını sağladı. Burada mesela sıçra atsa bile Jarvan EQ'sunu sıçra ile tamamlayarak yine zıplatabilirdi. Böyle bir mekaniği mevcut mesela Jarvan'ın. Orada Hai doğru olan hareketi yaptı diye düşünüyorum. Işınını çok agresif bir şekilde harcadı. Hatta kuleden hasar aldı bir kez. Işınlan ile oynuyor bu arada. Azir de Swain de ışından kullanıyor. Burada kullandığı ışından birazcık gereksiz gibi geldi bana. Yani Azir şimdi koridora muhtemelen ışından ile gelecek. Bununla birlikte Swain'in canı az kalmış olacak. Can iksirini boşuna kullanması gerekecek. Yani Azir'e base'e yollamak için yaptı belki de. Daha fazla eşya alamasın. Artık base'e gitsin. En fazla işte şu an aldığı gibi bir tane Doran alabilsin gibi belki bir düşünceyle yaptı bu hareketi ama canının çok az olmasına neden oldu koridorda. Şimdi Azir canını fullleyip gelmiş oldu. Aldığı ikinci eşya Yakut Kristal. Swain'de en popüler eşyalardan biri Asırlık Sopa. Muhtemelen ilk eşya olarak Asırlık Sopa'ya gidecek. Minyon kesmekte gerçekten sıkıntı yaşanabiliyor Swain oynarken. Özellikle kule altında bir anda minyonu öldürebilecek bir yeteneğiniz olmadığı için öncesinde planlama yapmanız gerekiyor. Bu arada orada Bard'a güvendi ve girmeye çalıştı. Fakat durum 2'ye 1 değildi. Jarvan da oradaydı. Çok basit bir şekilde skor vermiş oldu. Birazcık daha fazla totemleme yapması gerekiyor anlaşılan Hay'ın. Jarvan çünkü dediğim gibi hani Swain'in kolay kamplanabiliyor olmasını kullanmak için sürekli orta koridora geliyor. Bard da gelmişti oraya ama yine de etkisiz kaldı. Bu arada Swain'in kuşu çok çirkin durmuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Çok şekilsiz, bilmiyorum ya. Sanki öyle benim için. Ayakları kocaman. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. <laughs> Başka bir analiz konusu.
Ayakkabı aldığını görüyoruz. Sanırım koridordan pek memnun değil. Koridorun gidişatından, o yüzden dolaşmayı deneyecek. Evet, alt koridora doğru yöneldi şimdi. W'sunu kullanmayı denedi fakat kitle kontrol yeterli değil de orada Twitch'te muhtemelen kaçacaktır. Zaman kaybetmiş oldu. Twitch ve Nami'ye herhangi bir büyü harcatamadılar. Bununla birlikte Azir orta koridoru bayağı bir ittirdi. Minyon farkı açtı. Kuleye hasar vermeye başladı. Burada Hai birazcık kötü duruma düştü diyebiliriz. Burada şu ekranı tümü yapalım tekrardan. Orta koridorda eğer gidişat kötüyse bot alıp diğer koridorlardan kasmaya çalışabiliyorsunuz. Hani yanlış bir taktik değil kesinlikle. Bunu yapmak orta koridordaki risklerden sizi arındırabiliyor. Mesela Jarvan'ın sürekli gelme tehlikesi. Swain olarak eğer minyon kesmeye devam etmek istiyorsanız bunu engellemek için yapabileceğiniz bir şey yok. Jarvan her türlü gelmeye devam edecektir. O yüzden diğer koridorlara gitmeyi denemiş olabilir. Burada baitledi Azir'i. Graves'in de burada olmasıyla birlikte Jarvan'ı görüyordu. Ancak yeterli hasar çıkartamadılar. Swain'in yine de 6. seviyeden sonra oldukça güçlendiğini söylemekte fayda var. Hani belki bir Renekton seviyesinde değil. Renekton mesela 6. seviyeden itibaren çok rahat bir şekilde 1'e 2 yapabiliyor. Swain'deki bu kadar güçlü olmasa da, yani bir anda bu gücü kazanmasa da gerçekten güçleniyor diyebilirim. Özellikle can kazanımı bayağı etkiliyor oynanış tarzını. Bu arada orada Graves sıkıştı gibi gözüküyor. Kırmızıyı çalmaya çalışıyordu. Hala ısrar ediyorlar o kırmızı konusunda. Bakalım kim alacak? <laughs> Jarvan çarp ile çalmayı başardı kırmızıyı. Gerçi kendi kırmızısı, hani çalmak ne kadar doğru bir tabir ama. Swain orada manası olmadığı için uzaklaşmak için attı sıçrasını fakat herhangi bir işlevini yerine getiremeyecek. Jarvan'ın canı çok az. Orada kaçmayı başardı. Graves'i öldürdü bu sırada Trundle. Şimdi Ekko'nun da düştüğünü görüyoruz. Jhin de maalesef ultilerini kaçırarak skor alamadı. <clears throat> Mavi takım için kötü bir savaştı bu.
Azir 1-0-1 oldu. 56 milyonu var. Swain 0-1-0 ile 39 milyonda kaldı. Aldığı ilk eşyanın, tamamladığı ilk eşyanın antik dönüştürücü olduğunu görüyoruz. Asırlık sopanın küçük eşyası. Gerçekten muazzam bir eşya asırlık sopa. Etkisini göstermesi birazcık uzun sürüyor. O yüzden suikastçı şampiyonlara tercih edilmiyor haliyle. Ancak böyle kontrol üzerine kurulu tanklaşmayı bir şekilde değerlendirebilen şampiyonlarda gerçekten çok güçlü oluyor. Çünkü hem size mana veriyor, hem can veriyor, hem koridorda daha uzun süre kalabilmek için her seviye atladığınızda size can ve mana doldurma özelliği veriyor. Yüksek bir yetenek gücü oranı var. Güçlü bir eşya. <clears throat> Bu arada bu oyunda minyon sayıları gerçekten çok kötü. Hani profesyonellerin çok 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 daha yüksek minyon sayılarına eriştiğini görüyoruz. Dakika 10 itibariyle 90 milyon görebildiğimiz bir sayı. Fakat bu oyunda Swain'in 40 milyonu var. Azir'in 63 milyonu var. Jarvan tekrar orta koridorda. Bu sefer Ekko da burada. Graves de burada. Bakalım bir skor çıkacak mı? Gelen ışından ile birlikte çıkmayı tercih ettiler. O ışından olmasaydı muhtemelen kule altında zorlayarak Azir'i alırlardı diye tahmin ediyorum. Güzel bir baskın denemesiydi. Özellikle de Jarvan'ın orada olmasını nötrlemiş oldular. Jarvan diğer koridorlara gitmedi bile neredeyse. Sürekli orta koridora gelmeyi tercih ediyor. Swain oynuyorsanız bunun olabileceğinin bilincinde olun. Yani siz mobil bir karakter değilsiniz. 6. seviyeden önce güçlü bir karakter değilsiniz. Siz doğal olarak kamplayabilir rakip ormancı. O yüzden güvenli oynamayı öğrenmeniz gerekiyor. Mesela burada yine hata yaptı Hai. Önde yakalanarak öldü. Yani profesyonelleri analiz ediyoruz diye her zaman mükemmel oynayışları analiz etmek doğru olmaz diye düşünüyorum. Profesyoneller de gayet hata yapabiliyor. Genel oynayış tarzını benimseme konusunda da hataları olabiliyor. Bunu hata yaparak öğreniyorlar. Diğer bütün insanlar gibi. Burada Hai da Swain'in oynanış yapısını tam olarak benimseyebilmiş değil. Bununla birlikte çok fazla önde kalarak yakalanıyor.
Görüş totemini sağ çalıya kullandı. Azir'inki de sol çalıda. Jarvan yine orta koridora doğru yöneldi. Bu sefer Hay'ın farklı planları var gibiydi. Alt koridora gidiyordu fakat vazgeçti. Jarvan orta koridorda bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Onun orada olduğunun farkında değil şu an. Ama güvenli bir şekilde oynamayı tercih ediyor. Güzel. Oradan hem Jarvan'dan sıyrılarak hasar yemeden çıkmış oldu hem de Azir'e güzel bir hasar çıkartmış oldu. Altın oranına bakalım. Swain şu ana kadar 3100 altın biriktirmiş. Azir 4000 altın biriktirmiş. Yüksek bir fark var arada. Genel takım altın farkına baktığımızda hiçbir fark yok şu an. Az önce 100 altınlık bir fark vardı. Şu an sıfıra indi bu oran. Bu da alt koridor farkından kaynaklanıyor. Jhin ve Bard ikilisi gerçekten iyi kasmış. Bard 1-1-4, Jhin 2-0-3 durumda.
Ruhun silahını ateşlemeden önceki anda gizli.
İyi de bir minyon sayılarına sahipler. Tekrar bir orta koridor baskını var Ekko tarafından. Fakat Jarvan da buraya yakın. O yüzden devam edemeyecekler Azir'i kovalama konusunda. Orada Jarvan Ekko'ya girdi orada. Çok yüksek bir hasar çıkardı. Jarvan'ın eşyalarına bakıyorum. Sinsi Kılıç Cengaveri bitirmiş durumda ve skor almayı başardı. Gerçekten yüksek bir hasar vererek beklenmeyeni yapmış oldu. Orada Hai zaten kaçamayacağım bari kesmeye çalışayım Azir'i dedi. Fakat hasar yeterli olmadığı için maalesef Azir kaçmayı başardı. 0-3-0 bir Swain görüyoruz oyunda. Şu anda elinde 1400 altın var. Bunun 1000 altınını, daha doğrusu 860 altınını harcayarak infilak değneği aldı. Kırmızı takımın oyuncuları hep düşük canlarla kaçıyor diyecektim ki orada Jarvan'ın bayağı bir kaçtıktan sonra ölmesi. Sanırım kırmızıya öldü. Tam dikkat edemedim ama. Ama kırmızı takımın böyle bir durumu var. Şans diyemeyiz buna. Hani canlarının az kalması şans olabilir fakat canları azken orada kaçmayı başarmaları birlikte durmalarından, sürekli birinin desteğe gelmesinden kaynaklanıyor.
Bard ve Jhin'in orta koridora geçmesiyle birlikte Swain de alt koridora gitti. Burada birazcık daha rahat minyon kesecektir. Orta koridorda bir türlü aksiyon eksilmiyor. Bununla birlikte de Swain'in minyon sayısı gerçekten çok düşük kalmış durumda. 15. dakikada 80 minyon düşük bir oran. Yani minyon sayınızı her zaman yüksekte tutmaya çalışmakta fayda var. Ama her maçta benim LCS farmım olsun, dakika başına 10 minyonum olsun diyemezsiniz maalesef. Bu arada görmeden Gromp'u çalmayı başardı orada. Bunu diyemezsiniz çünkü her oyunun dinamiği farklı oluyor. Daha fazla aksiyon çıkıyor. Kamplanabiliyorsunuz. Çeşitli olaylar neticesiyle minyon sayınız farklılık gösterebiliyor. Evet, her zaman minyon sayınızı yüksek tutmaya çalışın fakat her zaman LCS minyon sayısına da erişemeyeceğinizin bilincinde olun. Bu arada Bard'dan çok güzel bir ulti geldi. Ancak ulti biter bitmez sıçra atmasıyla birlikte Twitch orada kaçmayı başardı. Swain yine çok önde kaldı. 3 kişinin arasında kalacak muhtemelen. Twitch'i öldürmeye çalışıyor. Orada kötü kötü bir pozisyonda şu anda. Büyülü geçişi gerçekleştirmeseydi daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi Azir'in de gelmesiyle birlikte hiçbir şansı kalmadı. Evet. Azir skoru almayı başardı. 0-4-0-1 Swain görüyoruz. League of Legends'ın en güzel yanlarından biri bu. Bu arada Azir'den fail bir ulti gördük. Eğer onu ilk saniyede yapmış olsaydı fail olmazdı. Fakat birazcık bekleterek yapmayı denediği için failledi. League of Legends'ın en güzel yanlarından biri bu. Karakterlerin oyun yapısı o kadar farklı ki tek düze hareket ettiğinizde çok kötü sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz. Belli bir kıstas yok. Hani doğru hareketler dizini var tabii ki. Totem kullanmak, minyon kesmeye devam etmek vesaire gibi. Ancak mesela ayrı kittirme yapan bir Zed gibi Swain oynamaya çalışırsanız çok kötü sonuçlarla karşılaşabiliyorsunuz örneğin. O yüzden Hai'nin burada Swain'in oyun yapısına yeterince adapte olamadığını söyleyebiliriz. Takımıyla daha fazla hareket etmesi gerekirdi. Bu arada eski Swain'de ilk olarak E yeteneği fulleniyordu. Bunun en önemli nedenlerinden biri E yeteneğini kullandığı hedefe verdiği ekstradan hasar oranının E yeteneğini arttırmakla gerçekleşiyor olmasaydı. Fakat Riot Games bunu değiştirdi. Artık E yeteneği her seviyede aynı miktarda ekstradan hasar veriyor. O yüzden artık Q yeteneği fulleniyor Swain'e.
Hem daha rahat bir dürtme imkanı sağlıyor Q yeteneği, hem de minyon kesme konusunda da 10 canın altında kalan minyonları doğrudan öldürüyor olmasıyla birlikte ekstra bir güvenilir yetenek haline almış durumda diyebiliriz. İlk tamamladığı eşya asırlık sopa, ikinci olarak şeytani külliyeti almış. Çok güzel. Orada Twitch'e rahat bir şekilde çıkartacaklar. Burada biraz toplamaya başladı. 0-4-0'dan 1-4-2 durumuna geldi. İşte demiştim ya takım arkadaşlarıyla birazcık daha fazla dolaşsa diye. Swain hantallığı nedeniyle tek başına çok fazla iş yapamayan bir şampiyon. Hani evet çok güçlü hissediyorsunuz, çok fazla vuruyorum, can dolduruyorum falan diyorsunuz. Fakat ne kadar böyle de olsa hantallığı bu potansiyelini gerçekleştirememesine neden oluyor. O yüzden takım arkadaşlarınızla birlikte gezip kitle kontrollerinizi birleştirerek hareket etmeniz size çok yüksek bir yarar sağlıyor. Bu sayede asıl gücünüzü ortaya koyabiliyorsunuz. En başından beri yapması gereken şey buydu. Hani 0-4-0'dan 1-4-2'ye gelmesini sağladı bunu uygulamak. Şeytani Külliyet'in yanına bir de Maceracının Pazubendini aldı. Böylelikle Zhonya'nın eşyalarını, küçük eşyalarını tamamlamış oldu. Swain'in bir diğer en sevdiği eşya Zhonya. Rakiplerin arasında girmeyi çok seven bir şampiyon olduğu için, hasarını o şekilde verebilen bir şampiyon olduğu için Zhonya'ya da ihtiyaç duyuyor. Pozisyon dışı kalabileceği anlar için. Bu arada Zhonya bastığı sırada eğer ultisi açıktıysa can doldurmaya da devam ediyor. İkinci olarak da W yeteneğini fullliyor bu arada. W yeteneğine ekstradan puan vermek rakibi yere saplama süresini arttırıyor. Bu yüzden ikinci W fulllediğini söyleyebiliriz. Yine de eski Swain misali ilk olarak E yeteneği açılabiliyor gayet. Q da açılabilir muhtemelen ama E yeteneğini açmak birazcık daha dürtme avantajı sağlıyordur. Ayrıca Q yeteneğiniz E yeteneğinizi kullandığınız hedefe odaklanıyor. Bu açıdan da E yeteneğini aktif kullanmanın ayrı bir önemi var. Görüş totemi hala kırılmadı. Dakika kaçta atmıştı? Orada durmaya devam ediyor. Jarvan üst taraftan, sol taraftan baskın yapmayı tercih ediyor. Bunu net bir şekilde görmüş olduk.
Oyuncudan oyuncuya değişebilen özelliklerden biri bu. Yani o yüzden rakiplerinizi iyi analiz ettiğinizde, yaptıklarını iyi gözlemlediğinizde az çok neler yapabileceklerini tahmin edebilmeye başlıyorsunuz. Bu arada alt koridorda savaş var fakat burada kuleyi ittirmeyi tercih etti Hai. Nitekim iyi olanı da yaptı diyebiliriz. Bu sayede orta koridor kulesi düşmüş olacak yakın zaman içerisinde. Hatta inhibitörü de alıyorlar. Hem minyon farkını kapattı, Azir'le arasındaki minyon farkını kapattı. Hem artık skor vermeden alıyor, asist de sağlıyor. Swain'in asıl gücü ortaya çıkmaya başladı diyebiliriz. Yani hem seviye ilerledikçe, zaman geçtikçe, eşyalar alındıkça gerçekten çok güçlenen bir şampiyon Swain. Oyun başında çok güçsüz fakat oyun sonunda da bir o kadar güçlü bir şampiyon. Ama işte oyunu oyun sonuna taşıyabilmek gerekiyor. Takım arkadaşları gerçekten iyiydi bu arada bu oyunda. Bunun da etkisi büyük diyebiliriz. 0-4-0 olmasına rağmen oyun kopma noktasına gelmedi hiçbir şekilde. Alt koridor çünkü nötrlüyordu bu durumu. 6. seviyeden sonra minyon kesme tekniğiniz W yeteneğinizi bütün minyonları denk getirecek şekilde atıp Q'nuzu ortada bir yere kullanıp sonra ultinizi açıp aralarında gezmeniz şeklinde oluyor. Bu sayede çok çok hızlı olmasa da yine de hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz minyonları. Zhonya'yı tamamladı. Bunun üzerine bir de aşırı büyük sopa ve yakut kristal aldı. Bakalım bir sonraki eşya tercihi ne olacak? Oyun o kadar uzarsa. Skor farkı çok fazla yok fakat altın farkı deli gibi var şu anda. Bunu sağlayan etkilere bakıyoruz. Aslında Trundle ve Azir minyon sayısında üstün. Ancak Jhin'in arada açtığı çok büyük bir minyon farkı var. Graves'in özellikle inanılmaz bir minyon farkı açtığını görüyoruz. Graves bu oyunu taşıyan isim. 9-1-6. Alt koridorda etkisi çok büyüktü. Şu an Baron'u alıyorlar. Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Jarvan orada ölümünü atlamış oldu. Çalmaya çalıştı fakat geç kaldı. Ekko'nun da neredeyse tamamen aynı eşya dizilimine sahip olduğunu görüyoruz bu arada. Dediğim gibi suikastçı şampiyonlar haricinde şu anda asırlık sopa çok fazla tercih ediliyor büyücü şampiyonlarda. Orada neredeyse yakalıyordu Twitch'i. W birazcık daha iyi atmış olsaydı. Bu arada öldürmeyi başardı. E yeteneği ve ölüm ateşi dokunuşunun birleşmesiyle Twitch'in kaçıyor gibi görünmesine rağmen öldüğünü görüyoruz. 5-4-2 tamamlıyor oyunu bu şekilde. 0-4-0'dan buraya gelebilmesini sağlayan en önemli etki takım arkadaşlarıyla birlikte gezip kitle kontrollerini onlarla birlikte kullanması, hasarını onlarla birlikte vermeye çalışması diyebiliriz. Hani benim gözlemlediğim bu. 4 kez öldü. Bu 4 ölümünde de ya çok önde kalmıştı ya rakip sayısı üstünlüğü vardı. Kendi takım arkadaşlarıyla yeterince dolaşmıyordu. Ve bu şekilde çeşitli ölümler elde ediyordu. Fakat bunu yapmayı bıraktığında 0-4-0'dan 5-4-4'e çıktığını, oyunu kazandıklarını gördük. Evet, Graves'in de etkisi çok yüksekti bu oyunda ama sonuç olarak Swain'le yapılabilecek hatalar, Swain'le yapılması gerekenler konusunda iyi bir örnek oldu bize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer özellikle istediğiniz bir şampiyon analizi varsa altta yorum olarak belirtirseniz o videoyu da çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere.